Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bayağıdan beri, bayağı uzun zamandan beri video atmıyordum ama bugün artı 80 kostümlü random hesabı çatırt diye aldım arkadaşlar. Siz de almak isterseniz güvenilir bir şekilde açıklamaların en üstüne sitenin linkini koymuş olacağım. Oradan çatırt diye alabilirsiniz değerli dostlarım, güvenilir bir şekilde dediğim gibi. Bayağıdan beri benden random hesap videosu istiyordunuz. Bu arada bundan önceki videolarımı yan kanalım Random Berk Yüncü kanalıma atıyordum. Random Berk Yüncü kanalındaki videolarda çekiliş vardı arkadaşlar. Hesap çekilişi yapıyordum. Hesap çekilişini kazanan dostlarımızı şuraya bir yerlere koymuş olacağım. Yani hayırlı uğurlu olsun değerli dostlarım. Ve bu artı 80 kostümü hesabı da yine sizlere veriyorum. Çünkü benim zaten kendi ana hesabım olduğu için ben bu hesapları kullanmıyorum. Sizlere hediye olarak veriyorum arkadaşlar. Artı 80 kostüm hesap çekilişime katılmak için yapmanız gerekenleri birazdan söyleyeceğim. Öncelikle klasiklerden incelememize birazcık başlayalım arkadaşlar. Şöyle kendimi sola doğru tekrardan çektim. Asıl klasikle beraber başlıyoruz. Full artı full mü ne diyorsun ya kral? Atlas yanında minnak tabanca, Popstar ve de bir tane de Yonseyul varmış ama asıl klasik varsa bizim için okey midir abi? Benim için okeydir. Geliyorum shortleri, zehir diş var. Bir de yanında sükunet var. Bu neymiş ya? Bunları bilenler bana lütfen yorumlarda yazsın. Ben artık Valorant'ı bu kostümleri bilmiyorum. Bayağıdan beri oynamadığım için bilmiyorum arkadaşlar. Frenzy'lere bakalım. Uzay geçidi, yanında ahenk frenzi varmış. Tertemiz değerli dostlarım. Ghostlarımızda bir tane Fatih Ghost var. Fatih Ghost sever misiniz? Burada hesabı kazanacak dostumuza hayırlı uğurlu olsun. Fatih Ghost'un da oldu bak. Bak. Fatih Ghost'un oldu. Şeriflere bakalım. Aman Allah'ım. Hadi bakayım gel. Şimdi yorumlarda kapışacak herkes. Yorumlarda herkes bana ver bana ver. Çünkü bu şerif bence Valorant'ın gelmiş geçmiş en güzel hissettiren şerifinden bir tanesi. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü şu seviye birincisi. Baksana abi şuna. Şunu kullanacaksın. Bambaşka hissettiriyorsun yani. RDR2 oynayanlar yüzü mutlu. Kaydırdım ay gezgini. Lan bu ne lan? Oha RGX de varmış lan. Vallahi ilk defa görüyorum ama vallahi RGX de varmış. <laughs> RGX de güzel arkadaşlar. Bir de uzaydalan varmış. Oğlum çok iyi lan. Tam olarak bu kısmı gösterdiğime göre vandallara, bıçaklara daha gelmeden hesap çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler çok basit arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açıyorsun. Videoma bir tane beğeni bırakıyorsun. Videoma normal bir tane yorum yazıyorsun ve açıklamalarda en üstte site vardı ya, onun altında benim Instagram hesabım var. Instagram hesabımı şuraya bir yere koymuş olacağım. Instagram'dan beni takip edip postları ya da videoları beğeniyorsun. Bu kadar basit değerli dostum. 4 adet madde var. 4 maddeyi yaptığınız zaman bir sonraki videoda, artık bir sonraki video 2-3 gün sonra gelebilir ya da yarın gelebilir. O videoda kazananı açıklayacağım. Çekiliş bu kadar basit yani, çok ekstra kasmanın lüzumu yok. Ahenk Stinger var, yanında gün tutulması var, yanında kartuş. Kartuş ne lan? İğrenç. Spectre'larda bir tane asil görüyorum. Kral bak, bu asil nereden çıkarsa çıksın beni mutlu ediyor. Yani hakikaten mutlu oluyorum yani. Yanında Atlas var. Gün tutulması var. Bir de Yonseyul var. Oğlum bu ne ya böyle? Şuna bakar mısınız? Bir çıktım. Bakalım bakileri. Asil 2-0 baki mi var lan? Hemen 4. seviyesi açık. Full artı full bir asil bakimiz var. Ay gezgini. Bir de frekans var. Yaycılarımızda mermi kovanı. Yanında Popstar ve de uzaylılar var. Bulldog'larda yine bunlar animasyonsuzlar. Animasyonsuzlara hızlı hızlı geçiyorum. Ama bunlar güzel kostümler. Kedi falan filan var, görüyor musun? Bunlar bizlik değil. Gardiyanlarda bir de Neptün var. Neptün. Bu espriyi yapmayacağım. Yapmayacağım. Alamazsınız benden bu espriyi.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya. Şokta.
Yanında Popstar, bir tane uzay delen falan filan varmış ama bence Neptune Guardian çok temiz. Phantom'larda Zephyri Phantom'la başladık, tertemiz. Bak bunu hakikaten seviyorum bu arada. Güzel bir Phantom. Sadece animasyonlara bakacağım. Yanında Champions 2024 Phantom var. Gayet güzel abi. Diğerleri animasyonsuz diye düşünüyorum. Vandal'lara bakalım. Imonder Vandal var. Imonder'ı sever misiniz? Yorumlara belirtebilirsiniz. Asil Vandal var. Yanında Atlas KMT. Yanında Deli Pop. Oni. Oh be. Bu neymiş be kardeşim be. Şuna bakar mısın? Bakalım marşallara. Ahenk marşalımız var. Sükunet var. Outlaw. Oha ne alaka? Animasyonu Şimşek Outlaw var arkadaşlar. Çok çok güzel abi. Operatörlerde köken var. Ulan köken operatör severim be. Ama çok da sevmem. Aşırı sevmem yani. Ares'lerde bunlar var. Ares'ler bu şekilde arkadaşlar. Yani animasyonsuz. Odin'lerde Allah'tan bir şey yok. Hazırsak bıçaklara giriyorum. Hazırım değerli dostlarım. 3, 2, 1. Videoyu beğendin mi?
Nasip de varsa.
Videoyu beğendiysen
Bu kadar.
hadi bakalım. Atlas KMT Job. Yanında Asil 2-0 Karambit. Yanında Champions 2024 Kılıç. Gaia'nın Gazabı. Oha. Çift olanlardan var. Bir de bunun yanında Popstar Uşuk. Bir de bunun yanında Popstar Işık Çubuğu varmış. Bunu hiç görmedim. Bu yani bilmiyorum ama ben Gaia'nın Gazabı ile oynamak istiyorum demiş olduğum gibi hesap bu şekildeydi. Hesabı sizlere veriyorum, yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Dereceli de 49 saatlik bana varmış. 49 saatlik bana açılınca size dereceli maça girersiniz. Derecesiz de herhangi bir banımız var mı? Yok. Hesapla beraber derecesiz maçımızda görüşmek üzere değerli dostlarım. Çünkü maça girmeden olmaz. Evet değerli dostlarım. Berk Yüncü kanalındasınız ya. Berk Yüncü kanalındasınız. Neden? Çünkü
Coşturur, hoplatır, hakkını verir.
bu mini haritayı niye bu kadar büyük oynarsınız be güzel kardeşim be. Random Yüncü geri döndü arkadaşlar. Random Yüncü burada. Bayağıdan beri yapmıyorduk. Vallahi billahi özlemişsinizdir diye yorumladım arkadaşlar.
Spike B'de düştü.
Oğlum ne oluyor lan? Kanka ne oluyor orada?
Vurdum bir tane aldım.
Tam kafadan.
Şunu vuralım arkadaşlar abi. Kral ben geliyorum. Selamın. Allah!
Alın size. Ben kaçar.
Dur lan dur lan. Seni vursunlar kanka. Burada. Ya adam geldi o.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vallahi billahi özlemişiz ya. Yani hakikaten bayağı bir zaman oldu ya. Peki bu adamlar ne yapıyorlar orada ya? Allah aşkına ya şu adamlar orada ne yapıyorlar kanka ya? Arka mı var? Arka benim lan. Bak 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 bak. Bunu açıyorsun tamam mı?
Ya elini.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tane jete koydum. <laughs> Eyvah be, eyvah be.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal be, helal be. Şimdi arkadaşlar, bu arada bıçak güzelmiş ya. Ben bu bıçakla ilk defa oynuyorum. Vallahi billahi ilk defa oynuyorum. Vandal'a bakalım. Onu mu takmışım lan? Ha, onu takmışım. Hayır yok musunuz burada? Gerçekten mi peki? Burada adam nasıl yok?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Nereden geliyor?
Biri gitti.
Bitti.
Bir düşman kaldı.
Ya şurada bir adam var. Şunu bir vurabilir miyim? Abi ya ben bir vursa... <laughs> Canı çok az, canı çok az diyor.
Duvarın arkasında, duvarın arkasında.
Kırsanıza şunu, kırın. <laughs> Hani gerçekten mi beyler? A mı gidesiniz geldi sabahtandır?
İndi.
Jet ne yapıyorsun midde?
Vay seni vay.
Abi şu shotgun'ı alalım ya. Vallahi billahi bak.
Bir düşman kaldı.
Oh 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 oh. Burada birisi. Oğlum var ya, shotgun. Shotgun olmasa bu oyun giderdi. Bu tur giderdi yani. Outlaw yok mu lan bir anda? Vallahi değişiyor be. Kanka çok iyi ya bu. Bu özellik çok güzel bir özellik yani. Neyse bu hesabı size veriyorum arkadaşlar bakın. Bu kostümler hepsi sizin olabilir. Haberiniz olsun. Yalan değil. Ah değerli vatandaş, sen niye böyle bir şey yaptın şimdi? Oy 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 oy.
Spike B'de düştü.
O ne lan?
Bir düşman kaldı. Acıdı mı? Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir dakika bir dakika şimdi bak hocam. Eğlenme sırası falan filan değil.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya tokadı vuracağım şimdi elimin tersiyle. Hadi be. Ananı Kanka ne oluyor lan? Öf. Bir tane zınklattım. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Bir tane daha zınklattım.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bir tane daha zınklattık.
3.
Çok iyi arkadaşlar. Bana Phantom verin dayı.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Bir düşman kaldı. 4.
Ace'im var. GG.
Yazık oldu.
Ace'i attık. Ace'i attık bro.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Arka geldi lan.
Sobe. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike B.
Evet, tam gaz girdik. Dereceli maçımız banlı olduğu için arkadaşlar. Bütün kostümleri göstermek için girdim bu arada. Gösterdiğimi de düşünüyorum. Tabii ki MVP her zaman olduğu gibi. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bu da böyle uzun zamandan sonra artı 80 kostümlü random hesap alıp sizlerin incelemiş olduğum güzel güzel bir videoydu. Açıklamaların en üstüne gidip siz de güvenilir bir şekilde siteden alabilirsiniz random hesap. Aynı zamanda çekiliş var. Bu hesabı sizlere veriyorum. Yapmanız gerekenler basitti. Abone ol, videoyu beğen, yorum yaz ve Instagram'dan takip edip fotoğrafları beğen. Çok basit arkadaşlar. Hepinize bol şans. Berk Yüncü buradaydı. Bir sonraki video istiyorsanız desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.